Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur derken girseydik ya videoya. Neyse, matchup'ları göstereyim. Diana'ya karşı Xin Zhao'yum gene. Smurf hesapta ligimizi kasıyoruz. Bu son maç galiba. İlk 5 maçın 5. maçındayız. 4 win şeklinde gidiyoruz. Bu da win olursa 5 winle meydana çıkacağız. İnşallah maşallah hocamızla beraber. Oğlum nedense Irelia beni çok korkutuyor ya.
Yok korkutmasın daha.
Karasat girmemiş. Bilmiyor. Yok lan, Karasat girmemiş. Hop.
Kara Carves. Benim bu ilk kanka.
Öldün kanka.
Oğlum beni kurtaramaz döküyor.
Nafire Sihirli Yıldız mı giriliyor?
Tabii canım. Onun bir olayı var kanka.
Yoksa Enes'in olayı mı o kanka?
Yok kimsenin bilmediği bir olay var. Kanka, NA'de Challenger olan bir tane adam Nafir mi?
Hı hı.
O şey anlatıyor. Şey kanka. Şu var ya.
Aha.
Şunu şunu komboluyorsun kanka. Kan akıtıyor ya bu Q'suyla. İki defa sen olmasan bile iki defa sihirli yıldız patlıyor kanka.
Ha. Allah Allah.
Evet, iki tane arcane atıyor şundan. Hatta üç tane atıyor. Oyun sonlarına doğru.
O zaman bir ölsen.
Ben öyle. Ne
Önemli bilgiler ya. Şimdi bakalım. Top yine üstünlüğü almış. İrelia'ya bakabilirim ya. Bakalım. Bir bota da bakalım da ne alemde ne bok yiyor.
Net ya.
Ne yapıyorlar? Aha. Ne oldu kanka?
Ay niye flash attın ki kanka, ben onu anlamadım. Lan madem oynamayacağım.
Ben de flash atacaktım bu arada. O attı diye atmadım. <laughs> Şuradan çıkacaktım cengaver gibi. Dur bekle. Sakin kal. Sakin kal.
Yok, sakineyim kanka, sakineyim.
Sakin kal. Ben ona bir uğrayayım ya. Sıçrası yok zaten. Gel bakayım buraya. Allah Allah.
Ya inşallah ölmüştür. Bana ölmüştür inşallah. Tamam.
Kanka sıçram gitti boşa. <laughs>
<laughs> Kanka ben anlamadım. O adam E'yi bana nasıl tutturdu amına. <laughs> Ben onu beklemiyordum bu arada kanka.
Ben de onu anlamadım.
Adam kötü mü oynuyor, iyi mi oynuyor çözemedim kanka. Hani iyi oynadığını çözsem ona göre oynayacağım, anladın mı? O bilmiyordum.
Aha, Trundle ağzına yedi.
Bilmiyordum. Burada taken olduk ya neyinde bir yandan.
Neyse neyse, sıkıntı var.
<laughs> Abi
<laughs> Şey sende olabilir Diana. En son tapa gankledi çünkü.
iyi ya. Benim kardeşim bitiyor ya, aslan kardeşim.
Aha, ormanda kanka şurada. Çakal.
Demediğim şeyi.
Gelsin bakayım, savaşalım.
Yalnız kanka 2 ve 2'de kaybederiz ha. Ligin aynı sevgisi.
Bakayım. Allah kaybederiz gibi.
Oğlum ne oluyor? Vesi var.
Ha, onu nasıl yemedi?
Kazandık ya.
Kanka zahmet olmazsa kazanalım ya. Aa! Aha bende kaldı, ne alaka?
Tamam sen de kaldı da kanka, kötü oldu ya.
<laughs> Kanka onu ölme.
Onu alayım ben. Onu alayım ben.
Yarı gökyüzünden şunu ver.
Kanka nasıl oldu ya? Oğlum sen çar ölüsüyle hasar atıyor.
Kanka kodumun Irelia'sı W1 basılı tuttu 20 saniye. Aa bot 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 bot. Çık Diana sizde. Diana'nın sıçrası yok. Oğlum o kadar uyardım, çıksanıza ya. Geldim.
Horus'un kıyafeti çok iyiymiş lan.
Brand skill at adama. Aynen.
Kule vurmuyor. Ben orada olsam kule 700 defa vurmuştu.
Buradan buna. Çok güzelim oğlum ben var ya. Ben Xin Zhao'nun direkt Xin Zhao'yum ben ya. Aha.
<laughs> Eyle geliyor.
<laughs> Çok güzel öldü. Oy. Kim geliyor kanka? Irelia mi geliyor? Gelsin ona da savaşalım. Hiç sıkıntı yok kanka. Her şey olmaması gerektiği gibi. Şimdi benim ormanıma gelir beni keser. Ben burada bir alt F4 koyarım.
Her şey olmaması gerektiği gibi.
Şimdi bana biraz kill lazım yalnız ya. Şu eşyayı çıkmam lazım acil bir şekil. Şimdi bunları aldık. Trundle ne yaptı? Öldü mü bir kere daha? Öldü. Şaşırmadım. Trundle'a da bakmamız gerekecek o zaman bu oyun. Şunu bir alalım. Alev ejderi var bu arada ya. Tık.
Uy, şu.
6 mı oldu?
Kanka sorun şu ki can çalması var çok fena.
He. Aha. Okey.
Oğlum Q bıçakları böyle <laughs> yandan gidiyor.
Oğlum Trundle bu kadar pushlu oynamanın lüzumu, mantığı, manası.
<clears throat>
Trundle'ın çıkması lazım oradan bu arada ya. Diana geliyor. Çık diyeyim de ben çocuğa. Patlamasın. Buradadır sanki ya. Ben şöyle bir yardım isteyeyim. Aha midde ne oluyor kanka? Ultisi var mı?
Yok var.
Tamam o zaman gelmeyeyim. Ben şunu alayım ya madem Trundle'ımız var. Sever.
Kanka nasıl ya? Oğlum bak vallahi bir vuruş nasıl kesiyorum.
Aha. Enes geldim buraya.
Kanka ben öldüm ya. Tek attı direkt.
Oyna oyna bunu oyna. Trundle oyna. Ağzına tüküreyim Trundle. Yapma skill'lerim.
Bir Trundle AD'lere karşı oyun vermemeli.
Oğlum nasıl başardı orada? Trundle'da şey huyu var, ben onu anlamadım. Çok ileri geri yapıyor böyle durduk yere. Niye yapıyorsun ki? Vur işte. Neyse iki tanesini cepledik. Ah orada ben bir altı olsam. Yone de zaten 3 kill 7 level. Neyse iki tane aldık. 3 tane daha alırız 5. Adam olana çok bile kanka. Bir bota mı baksak acaba ya? Ya Trundle <laughs> yine gidiyor. Trundle'da koridor bilgisi 0 bu arada. Aynen. O koridoru üstüne alması lazım. Benim ganklemem lazım. Nasıl olacak o iş? Yone'nin itemları da güzel. Kanka dikkat et bu arada.
Kanka şey yapmaya çalışıyorum ya. Şu Diana anasını sıktım çocuğu. Salmıyor beni.
2v1 alır mıyız ya ona karşı?
Ama bunu alırız oğlum. Ben bunu tek de alıyorum. Hiç bırakmıyor. Bak bak yine.
Aha Diana tap. İyi bari base aldı.
Kes, kapatalım mı Diana'yı?
Base'liyor. Ben red'deyim.
Sen alırsın.
Hı. Aha bir dakika. Çıkmazsa çıkacak. Adam plate almaya bile şeyle geliyor. Uzayarak geliyor anasını satayım. Bura wardludur. Al ben bir tane daha atayım.
Mahvolmuş bitti kanka. <laughs> Bu arada.
Ha geçmiş olsun diyoruz o zaman. Ya wardlu deme ya. Ha, wardlu ya. Dalga geçiyor bende şu an. Bak adam ne güzel bak bekliyor. Bu Avel mal olduğu için bu da iktiriyor. Salak.
Ne ara geldi lan? Oğlum şimdi gitti base'e.
<laughs> Kanka dikkat et bu arada şey orada olabilir. Uy, ha. Oha. Trundle ölecek. Az kaldı. Saniyeler falan var kanka Trundle'ın ölmesine. Diana'nın durum ne? 1-1-3.
Trundle boş ver de kanka bu benim kurtlarımı atıp beni kesebiliyormuş. Ben onu fark ettim.
Dur bakayım ben şunu alayım.
Benim kurtlar... Ah, yok abi. İrelia'nın tek kantarı her şey. Benim tek kantarı İrelia. Bunu fark ettim şu anda.
Şey botta. Diana botta. Biz oradaki fight'ı da kaybederiz. Brand'in canı yok. Ama gitmek zorundayım. Dur bakayım.
Bu adam yok dikkat kanka.
Beni bir yerden görüyorlar ama nereden? Oyna. Oyna. Oğlum helal lan.
İrelia geldi, İrelia geldi.
Hadi zıplatayım.
Ha, Eren'in quadra attı orada.
Tamam. Kanka bunda ben oynayacağım ya. Aim'e atmayayım uçarsa bir yere diye. Q'la devam edeceğim. Tamam onu ben yiyeyim, mühim değil. Zıplattım. Nice.
Sen iyi oynadın kanka yoksa ihtimal yoktu.
Pushla pushla. Şurada pink ward var yalnız ya. Oğlum oğlum. Benim çarpıma 10 saniye var. Bunu çekelim mi? Çek yazayım şöyle. 5 saniye var çarpıma. 900'de. Çarpım gelmedi. Heh, o ne oğlum? Bırak beni. Heh. Güzel kızım, alev ejderini de ceplettik. Güzel. Benim şey de bitti bu arada. Yarık gökyüzü de bitti. İlk defa tutturdu yazıyor Brand. Tamam, bunu da aldık. Şimdi biraz daha rahatlayacağız. Direkt Haşmetli'ye doğru da gidelim. Trundle'la uğraşmıyorum. Trundle mutlu halinden pushluyor, base oluyor falan. Gankler yiyor bir şeyler. Ama şunu istiyorum gibi. Bir bakalım gidelim. Aa gitti. Okey. Tamam, orada pink ward var. Unutmayalım. Yone 3-0 ve 150 gold shutdown var kafasında ya. Ben ona bir geliyorum ya. Bakalım ne çıkacak. Dalsana. Dal dal. Oğlum dalsana. Buz at. Allah senin cezanı verecek. Ya Trundle 55 saat sonra yap o hareketleri, tamam mı? Kanka ben Trundle'ı salıyorum ya Enes.
Oğlum normalde Yone'yi çok pis counterlıyor ki o. Niye 0-3?
Kanka çok kötü oynuyor. Alakası yok. Touchpad'de falan oynuyor LoL'ü. Baba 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 baba.
Yardım edeceğim kanka bana.
Ölüyor bir de ya. Eşşoğlu eşek.
Ya o ne? <laughs> Oo, seni ağzını
Aha aha.
keseceğim ben bunu ya.
Helal be.
Ya keseceğim bunu dedim kanka ya. Sen şimdi
Aa Diana benim mavimi çalmış. Yavşağa bak. Burada bu arada seni bekliyor kanka. Ben burada olmasam ölmüştün ha.
ultim ara oynarım ben orayı.
Oyna madem.
Ben de. Hiçbir şey yapamaz kanka.
Çok güzel.
Double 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 ulti var şey kalkan var. O yanından geçtim.
Bunu da aldık.
Ananı avradını.
Ne oldu lan?
Oğlum içinden geçti ultiyi. Şerefsiz ultisi.
Ne oldu? Ha, oğlum aklım çıktı Enes.
Oğlum ben niye?
Öyle denir mi oğlum? Bir şey diyeyim mi? O Thresh buradan geçecek ha. Buradan bir yerden geçmesi lazım o Thresh'in. Şuradan mı geçecek acaba? O bence base aldı ya. Okey. Nice abi.
Ben bunu bu kadar yeter.
Oy oy oy. Varus'tan bir Q gelir mi? Abi cana bak.
Şey dikkat ha. İreli'ye dikkat. İreli'ye dikkat. Geldi mi?
Geldi. Allah onu yemesem iyiydi. Oh.
Ben yavaş yavaş. Dur lan.
Nefesimi tuttum kanka. Onun sayesinde çıktım oradan.
Zorlamayın da şunu alayım. Heh.
İrelia botta ya.
Geldim ben geldim. Geliyorum daha doğrusu. Az sabredin kanka. 10 saniye sonra ultim gelecek.
Hiçbir şey yapamaz.
Var mı ultin?
Yok ama hiçbir şey yap. Oo!
Lan daha bana az önce yok sattın lan bana.
Ben çıktım ya kör kurşun. Hayda.
Bu öldü.
Slowladım.
Solladım da kanka.
Benden dahası gelmez ama onun için ya.
Tamam, öyle bait olarak duruyorum. Abi de kesseydi seni utanmadan.
Yat.
<laughs> Ya oğlum ya. Yone yok etti ya. Trundle. Oğlum Trundle. Dava açacağım kanka Trundle'a bu elden sonra. Direkt şunu alalım. Çelik kaplamalı çizimi alalım. Çünkü evet, çelik kaplamalı daha mantıklı. Şimdi bir red'i alalım. Oğlumun Diana'sı top lane'deki bütün her şeye Yone sayesinde şey ya sahip. Ha, Diana'yı botta gördük.
Benim mid niye bir yanına gitti ya?
Aa, ejder var kanka, bir şeyler yapmamız lazım.
Benim ejder değil mi sen?
Aha, Reşin sende ne iş var lan? Abi Diana. Aha, Diana'nın ultisi yok. Oy! Ufak dokunuşlar.
Onu da keseceğim ne?
Narin işler. Tamam. Jinx vuramıyor. Ne oldu? Abi de ghost basıyor kanka. Quadra misalisi. Enes kızıma benden ufak bir hediye.
Yana. Ay neydi ama?
Kimdi o? Irelia kanka, Irelia. Bir utanma geldi mi?
Bak sabahtan beri bana laf sokuyor da yok 2v1 siktim. Yok 2v1 şunu yaptım.
Ya, yok kanka.
Yok da çok kötü.
Hikaye hikaye ya, sen boş yapıyorsun Yercan. Hop, ejderi de aldık. Şu Haşmet'i de bitsin. Ha, burada pink varmış, onu da alalım. Aldı cevabını, hadi mute. Hadi bakayım. <laughs> Yazamıyor, gördünüz mü? Kazanmanın getirdiği ufak mutluluk diye yorumladım.
Kanka yeter bu. Oğlum ne güzel kardeş kardeş oynuyoruz. Mesela niye Trundle'a flame atmıyoruz kanka?
<laughs>
Kardeş kardeş oynuyoruz. Bana bir laf atınca kanka sinirleniyorum ben.
Baba baba Trundle'a bak. Aha aha. Unga bunga. Ah be.
Ben bu arada kestim orayı kanka. İzle, çevir kamerayı.
Çevirdim kanka. Çok iyiydi kanka oğlum.
Çevirme kanka. Yok çevirme. Hayır sakın öyle bir hata yapma.
<laughs> Kanka kamera bozuldu. Show yourself kanka.
Kanka oradan nasıl atlamadı ya?
Give us a sign. Aha.
Oha öldü çocuk.
Zeng.
Kanka keser ha. Ultim yok, ultim yok.
Ya siktir git bakayım. Abo.
Kanka bir şey denerim ama. Bir şey yaparsan denerim.
Kızım daha ne yapabilirim? Çok iyi.
Kanka olmuyor.
Oha, o ne kanka?
Kanka skill yoktu.
Ah be kanka. Aha, Trundle'a bak. Baba baba baba. <laughs> Bunga bunga. Mağara adamı. Aha. Aha, tasmayı da taktı giderken. Oğlum Yone oyunu bitirdi bitirdi.
Var ultim yok mu? Daha yöne var değil mi kanka? Bir o yana gidiyorum, bir o yana.
Maalesef. Tamam kanka. Aa, misclick.
Evet oradan aldım.
Oy oy oy. Ya oğlum bu top lane ne ya? Ya Trundle ya. Bu ne oğlum? Mr. Moon ne, öyle isim mi olur? Ananı satayım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Adam arada beni de aldı da. Bu ne yaptı?
Geldim. Öyle gittim ya.
Oha oğlum, alamet kritik vurdu. Kuleye. Ya bu ne oğlum ya? Otoban oldu. Bizim botun burayı şey yapmaması lazım kanka. Salmaması lazım. Yoksa yok yani.
300 ya. De bu yöne nerede kanka ya? Yöneyi ben bir kesem.
İşte ne? Okyanus. Mavi alalım.
Ejderler bize mi? Tamam.
Bizde bizde. Brand mavi istiyorum dedi. Yok ya.
Geldim kardeşim, elleme şunları ya.
Hem de mavimi çalıp AFK bıraktı kanka. Ah, sakinim.
Kanka şu Trundle'da yapıp. Aa, top lane açacak ya. Aa, Yone burada, Yone burada.
Ya geliyorlar gene. Baba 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 inhibitöre gidiyor. Oğlum bu niye AFK?
Gel gel keselim.
Şunu öldürmeden rahat etmeyeceğiz kanka, ben sana diyeyim ya.
Yok benim çar atlamıyor ya. Kanka atlayacağım buradan. Bilgin dahilinde sevgilisi.
Yalnız bana uzak, haberin olsun. Aha.
Değmedi ki.
Oy. Şuradaki farmı da hak ettin kanka o zaman.
Kanka.
Oğlum Varus geldi, mavimi çaldı, AFK bıraktı gitti ya.
Ay kafayı yedim.
Çok iyi değil mi? Bu ne yapıyor oğlum? Millet niye buralarda geziyor rakip? Ha, geldi karaktersiz.
Bunun şey yok ya. Bunun yüzünden biraz sıkıntı yaşadık orada.
Yalnız o Irelia da kasmış ha. Vallahi geldim ama.
Ama biraz bekleyin ya. Biraz bekleyin kanka.
O nasıl dodge'layamam ben?
Bak beklesi var. Biri var orada.
Arkada kim var? Galiba.
İnşallah biri vardır orada da ya. Satmış olur yani.
Yok.
Kanka Jinx atlamaya çalışacağım.
Bizimkiler bir tribe girdi.
Beni gör, tamam mı?
Vallahi kanka görürüm de. Aha! Oğlum öyle atılır mı o ya?
Oğlum ne olur alalım. Ben geldim orada, devam edebilirsin.
Diana'nın ultisini aldım. Helal. Çok güzel vurdum oraya. Tamam.
Geriye dayı.
Çok güzel. Yone. Bizim Varus'u haşladı.
Tamam, buraya da aldık kanka.
Tamam. Güzel güzel güzel.
Ejderi alabilirim.
Şimdi ben neyden ne yemişim? Oha oğlum, Diana'dan ne biçim büyü hasarı yemişim ben. Ben bir tane...
O ne lan? Oğlum gelsene buraya.
<laughs> O Yone'ye dikkat edin yanınıza. Oy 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 oy.
Öldü ki.
Çok güzel abi. Al ejderi de, al ejderi de.
Öldü kanka.
Kanka ben aklın sonu çekiyorum ya Enes. Ya da Malbortius.
Hayır şey alabilirsin kanka. Şimdi sen ne olmak istiyorsun? Yani niçin almak istiyorsun?
Kanka bir tane büyü direnci lazım.
Yani
Diana'dan az önce 3K yemişim. Malbortius iyidir ya.
görmedim.
Malbortius. Aa o zaman Sterak alamıyorum. Neyse ben bir Sterak çıkayım da.
Bak bunu da alabilirsin. İstersen.
Ha Şahbaz da olabilir aynen.
Bunu da alabilirsin. Ruh gömleği de alabilirsin. Ruh gömleği şu an battı kanka zaten. Onu da alabilirsin.
Dur ben bir Sterak patlatayım buraya. Sterak tatlı olur. Ararma mararma uğraşmayayım şimdi. Bir Sterak patlatalım.
Şu an hasara hiç gerek yok kanka. Çünkü Trundle'da hasar gidiyor ya. Takım full hasar odaklı olunca hiçbir şey yapamayız. Yani biri ödün verecek. O da sen oldun galiba kanka.
Hallederiz ya.
Yani şu iki tane sonra full tank olabilirsin. Veya bir tane daha hani araya sıkıştırarak.
Valla bir tane Sterak alıyorum şimdi kanka. İş görür zaten Sterak. Sıvışma falan da var ya. Ne oluyor orada? Uhuhuhu. Tamam mid push'u aldım. Geliyor minyonlar. <laughs>
Adam çekiyor, benim kurtlar saldırıyor ama. Oğlum sen sahibi olan bir... Oğlum.
Eyvah.
Benim kurtlar saldırıyor. Beni şundan alın ha.
Aha önüne atladım şeyinin, hook'unun. Ben buna vuruyorum artık. Güzel güzel. Kimin kıçını kurtardım orada? Biri hooklanıyordu, sen mi? Bakayım. İyi iyi. <laughs> Kuleden 1500 yemişim. Yine iyi dayandım lan. Stera da ver. Aha ne oluyor? Yat oğluşum. O da öldü. Aa!
Ölmeyecek o ya.
Aa Trundle'a bak.
Şimdi öldü. Lan salsana milyonları ufaklık.
<laughs> Ufaklık. <laughs> Bizim botta bir şeyleri çalma şeyi var kanka. Galiba geçen elki hırsızlar onlar.
Bak kanka item kaç vurmuş değil mi?
Güzel.
1600 vurmuş. 1600.
Oğlum Sterak 1000 kalkan açıyor. Gayet güzel.
Aa blue var. Eğer istersen. Hatta alayım ben ya.
Rakip Blue mu? Çal çal onu çal.
Bak şimdi kanka gelecek o buraya.
<laughs> Bir de kessen ne komik olur.
Öyle olacak zaten.
<laughs>
Just watch bro. Sonra bir top. Oğlum top lane farmı mı yoksa kill mi? Top lane farmı mı? Gel.
Geldi.
Yakalandım kanka ya.
Hayda. Ah be kanka.
Vurmuyor kanka, topaça vurmuyor.
<laughs> Aha.
Taken.
Lan TP atışa bak çocuğun ya. Harikalar diyarı. Şimdi öndeliğimizi veriyoruz şu an. Aha. Çok easy kill oldu da Yone'ye patladık bence ya. Varus dikkat et kızım.
Ultisi yok ha. Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Ah be. Oye.
Onun aynısı yaşasana kanka bana yaptığı gibi.
Kanka o da bana bir şeyler yaşattı gibi ya.
Ultisi ne ara geldi lan?
Tamam güzel. Oğlum şu W tutturunca bir anda havaalanı şeyine dönüşmek harika bir şey ya Xin Zhao'da.
Thresh harikasın.
Aha ne oluyor? Lan bir gaza geldin Jinx. Ejder'e bir dakika var. Bu ruhu da aldık mı var ya. Uf ben o zaman nasıl ölümsüz olacağım ha. Çat çat. Hemen şunları da alalım. Aha bura wardlu. Nerede görsem tanırım kanka bu yürüyüşü. Tamam Sterak bitti. Buradan ruhu aldık mı zaten cayır cayır ilerleriz. Ver Sterak'ı da. O zaman Enes ben 3. eşya şey gidiyorum. Ölümün dansı gidiyorum.
Ölümün dansı mı?
Aynen. Armor verir. Direkt hard tank mı geçeyim?
Ha, bilmiyorum ya, ölümün dansı biraz şey olur ona ya.
İstiyorsan çivili alayım.
Çivi değil. Bak ne alalım?
Şahbaz alayım o zaman direkt.
Karabalta al şu an. Şu an karabalta kanka. Hem hasardan ödün vermeyeceğim hem de tank. Hem de direkt yaracağım bunları. Mesela kanka karabalta alacaksın ya.
Ha?
Bu adamdaki bütün zırhı yok edeceğim. Mesela şu an o item zırhsız olacak mesela karşında.
Ay Allah'ım ya Rabbim trash gibi ya.
Kanka tek attım.
Tık. O ne oğlum adam? Al. <laughs>
Ben şu an şoktayım bu arada.
Öldü.
Öldü öldü.
Aynen. <laughs> Hadi ejder.
Gölgem öldü kanka fark ettim.
Adamın trash ya. Geliyor gidiyor sağdan soldan bana takıyor şeyi.
Kanka ben az önce yöne tek attım ya bitti.
Tamam. Baron da cepleriz ha. Ben bu arada şahbaz alıyorum kanka. Kanka şahbaz OP ya. Zırh büyü direnci ve daha da arttırıyor yani. Şahbaz iyi gider. Hatta şu an kararma da alabilirim bir şey değil mi? Artık o kadar vurmuyorlar yani vuramıyorlar. Baron'u alabiliriz takım.
Yok kanka bu kesiyor beni ya.
<laughs> Bir elle fanboy. Aha midde olay var. Aha. Arkaladım Diana'yı bir saniye. Ah o W. Oğlum az önce attın ya. Az önce ya. Oy kanks.
Ay biliyordum ha. Diyorum ki lan şimdi şey atacak.
Çıkacak bir yerden. Şuna var ya bir W tuttursam yalandan yok ederim. Aa dur. Tutturdum. Hem de yalandan tutturdum harbiden minyonu atarken.
Kankam.
<laughs>
Kanka <laughs> yesin seni.
1v1 gel kankası iyisin seni. Aa, aç herif. Hiç win almamış ömür hayatı boyunca, hareketlere bak.
Hop çat GG. Güzel. 5'te 5 olduk. Ne başlayacak ligi? Hadi beraber görelim bunu da. Tamam, ne başladık? Platin 1 40 LP başladık. Bakalım buradan gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Videomu buraya kadar izleyen bütün herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi A'dan Z'nin dışında bu hesaptan da lig kastım videolar gelecek. Enes'li olur ya da kendim solo attığım oyunlar da olabilir. Umarım bu seri de hoşunuza gitmiştir diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.